Varlığında ben, Karayiplerde korsanım. Kılıcımı sana balık tutmak için kullanıyorum. Müsaade et, ellerimle besleyeyim seni. Ellerim temiz. Ellerim eve ekmek götüren işçi eli. Varlığında ben Hüseyin'in matarasıyım. Kerbela'nın sıcağına inat. Son nefesinde içtiği buz gibi son damla suyum. Varlığında ben emperyalizme direnen bir devrimciyim. Bütün tersaneleri işgal edilse de yurdumun, iki kişilik bir sal yapıp kuytuda okyanus okyanus dolaşıp illegal bildiriler dağıtabilirim. Varlığında ben gıyabında sevmekten kurtulup seni gözlerinin içine bakıp seni seviyorum diyebilirim.